Merhaba, bugün e-pazarda kategori eşleştirmelerini anlatacağım. Web sitesi ayarları işlemlerini gerçekleştirdiğimiz için bu kısımda yer alan 3 nokta açık bir halde geldi. Ama gitti gidiyor kısmına bakacak olursak ayarlarının yapılı olmadığı için bu kısımda 3 nokta gelmedi. Aynı şekilde diğer pazar yerleri ve ikinci e-ticaret sitemizde de aynı şekilde gelmemiş oldu. Bu kısımdan ayarlarına da bakacak olursak ayarlarının henüz yapılanmadığını görmüş oluyoruz. Kategori eşleştirmelerine tekrar geliyorum. Open Cart kategorisi bu ilk e-ticaret sitesine, e-ticaret kategori kısmı ise ikinci e-ticaret sitesini ifade eder. Kategori eşleştirirken web sitesi ayarını yaptığımız için mevcut olarak gelen 3 noktaya tıklıyorum Open Cart kategorisinde. Buradaki e-ticaretinizde olan kategorilerin kontrolünü sağlayıp eğer bu kategoriye ait bir kategoriniz varsa eşleştirme yapabilirsiniz. Yoksa sıfırdan gönderebilirsiniz. Şu an bizim bir kategorimiz olmadığı için biz sıfırdan göndereceğiz. Ekle dedim. E-ticaretimizde yayınlarken istersek isim değişikliğini gerçekleştirebiliriz. Bu kategorilere KobiERP'den resim ekleme işlemini de gerçekleştirebilirsiniz. Bu şekilde daha sağlıklı olmuş olur. Şimdi bu kısımda yazılım bir ana kategori olduğu için üst kategorisi hiçbiri olmalıdır. Kaydet dedim. Bu şekilde kategorim eşleşmiş oldu. Eşleştiğini ise bu kısmın dolu olmasıyla anlamış oldum. Diğer alanlar boş çünkü henüz herhangi bir eşleştirme işlemi gerçekleştirmedim. ERP yazılımı kısmına da tıklıyorum. Ekle butonuna tıkladıktan sonra üst kategorisi yazılım olarak, kategorisi de ERP yazılımı olarak karşımıza gelmiş oldu. İstersek e-ticaretimizde isim değişikliğini bu alanda gerçekleştirebiliriz. Bu kısımda meta başlığı, meta tanımı gibi alanlar da değiştirilebilir. Kaydet dedim. Bu kısımda da kategorimiz eşleşmiş oldu. Aynısını diğer alanlar için de gerçekleştirelim. Tekrar buradaki 3 noktaya tıklıyorum. Ekle dedim. Bu kısımdan da kaydet diyerek kategori eşleştirmemi gerçekleştiriyorum. Aynı şekilde ticari yazılımın üzerine de geliyorum. Ekle dedim. Hepsine de resim eklemiştik zaten. Kaydet diyorum. Bu şekilde kategorilerimi eşleştirmiş oluyorum. Bu kısımdan kolon kolon arama işlemini de gerçekleştirebiliriz. Tam yazdım. Tam entegre e-ticaret kategori adı bana gelmiş oldu. Kategori eşleştirmesini kaldırmak istiyorsanız veya yanlış bir işlem gerçekleştirdiyseniz bu kısımda üzerine tıklayıp çıkış yaptığınız zaman bu alan boş kalır ve kaydet diyerek de bu kaydın güncelleme işlemi gerçekleştirilmiş olur.
Şimdi kendi sitemize girerek katalog kısmındaki kategorilerin kontrolünü sağlayalım. Bu alandan kendi sitemizin kataloğunda kategorilere geliyorum. Yazılım, yazılım ERP yazılımı, yazılım tam entegre e-ticaret ve yazılım ticari yazılım kategori adlarının gelmiş olduğunu görüyorum. Tekrar e-pazara dönelim. Kategorisini eşleştiremediğimiz stoğu e-ticaretinize gönderemezsiniz. Öncelikle kategori eşleştirmeleri yapılmalı. Tüm pazar yerleri ve e-ticaret için geçerli bir kural olarak. Kategori eşleştirme işlemi burada tamamlandı. Buradaki e-ticaretimizdeki kategorileri e-pazar aracılığıyla gönderdik. Kategori işlemlerimiz tamamlandıktan, tüm kategoriler eşlendikten sonra stoklar gönderilebilir. Kategoriler eşleşmeden stoklar gönderilemez. Bu videoda kategori eşleştirmelerinin ne olduğundan bahsettik. Bir sonraki videoda eşleşmiş kategorilerin ürünlerini göndereceğiz.